Yükseköğretim Kurumları sınavı öncesi okullarda hazırlıklar sürüyor. Üniversite hayali kuran adayların beklediği gün geldi. YKS'ye bir gün kaldı. Salgın nedeniyle sınav öncesi hem okul genelinde hem de sınıflarda genel temizlik ve dezenfeksiyon çalışmaları yapılıyor. 27 ve 28 Haziran'da düzenlenecek sınavda adaylara maske ve dezenfektan dağıtılacak. İsteyen adaylar kendi maske, siperlik ve dezenfektanlarıyla da sınava girebilecek. Covid-19 şüpheli, tanılı veya temaslı adaylarsa tüm sınav merkezlerinde hazırlanan yedek binalarda ayrı salonlarda sınava alınacak. Yetkililer YKS adaylarının ailelerine çocuklarını bıraktıktan sonra okul bahçesinde ve girişinde beklememeleri çağrısında bulunuyor. Temel yeterlilik sınavında geçtiğimiz yıl verilen 135 dakikalık süre 30 dakika daha ilave edilerek 165 dakikaya çıkarılmış, merkezi yerleştirme yapılan lisans programlarını tercih edebilmek için uygulanan 180 baraj puanı da 170'e çekilmişti. Ayrıca alınan kararla adaylar 12. sınıfın ikinci döneminin tamamından muaf tutuldu.